Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ruby. Arkadaşlar videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar tabii ki yine her zamanki olduğu gibi ormandayım. Ve burada da arkadaşım var arkadaşlar, ama burada Enderman var, gerçekten çok korkunç. Benim burada Urdin diye arkadaşım var, biliyorsunuz zaten. Şu an kendisi böyle kendi kendisine burada ağaçları kırıyor arkadaşlar. Sunucusunda tek başına. Ben dedim ki ona, beni çağırdı, beraber ev şey yapalım dedi. Ağaç kesip ev yapalım dedi. Ama ben ona dedim ki şu an çok işlerim var ama aslında trollemek için güzel bir şey diyecektim ki yardım etmek istedim bu seferlik. Tabii ki onu nasıl yardım edeceğim? Ferited kılığına gireceğim arkadaşlar ve onun ev yapımında yardımcı olacağım arkadaşlar. Şu an beni kendisi göremiyor. Gizli modlar sayesinde arkadaşlar. Şimdi hemen Ferited'e dönüşüyorum arkadaşlarım. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ferited'e dönüştüm. Bence Ferited'i görünce çok şaşıracak. Çünkü kendi sunucusunda böyle ünlü bir YouTuber'ın görünmesi gerçekten çok mutlu edecek kendisini arkadaşlar. Ben olsam ben de mutlu olurdum. Ferited'i çok seviyorum arkadaşlar, ben de her, herkes gibi. Bence çok iyi birisi kendisi. Şu an yanına yaklaşıyorum arkadaşlar. Görünmezlik modunu da kaldırdım. Artık beni rahat bir şekilde görebilir. Merhaba dostum.
Aa, aa Ferited değil mi bu ya?
Evet, ben Ferited'im. Nereden anladın?
Çünkü kostümünü biliyorum senin. YouTube'dan takip ediyorum.
Evet, evet. Aferin bakayım sana. Teşekkür ederim. Beni izliyorsun herhalde.
Evet, her videonu izliyorum. Özellikle Tarık'la olan videolarını.
Evet, Tarık benim arkadaşım ama kendisi şu an tatile gittiği için videoya bulam- bulunamadı. Şu an bir video çekiyorum ve sana yardımcı olmak istiyorum.
Hmm. Çok teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar videodaysan.
Evet arkadaşlar, merhaba diyor size. Bugün ne yapmak istiyorsun ve bu arada ismini söyleyebilir misin?
İsmim Urdin benim. Urdin.
Urdin mi? Aa, çok güzel ismin varmış ya. Kıyafetin de çok hoşuma gitti. Renkli, mavi renkte.
Aynen.
Evet, çok güzelmiş. Ne yapmayı düşünüyorsun buralardaki şeyleri kırıp da?
Odun topluyorum bak. E, tahta yapacağım. Sen sadece odunları kır bana ver. Yardım edecek misin bana?
Tamam o zaman. Tabii ki yardım ederim. Seç, seni bütün takipçilerim arasından seni seçip senin sunucuna girmek istedim ve seni yalnız bir şekilde görünce yardımcı olmak daha da iyi olur diye düşündüm.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Rica ederim ya, ben bunları topluyorum ama şu an kendim, şu an yanında bir tane crit şey var.
Ne var?
Olamaz, bu çok tehlikeli.
Allah!
Olamaz, kaç bence, bu tarafa doğru gel. Orası çok tehlikeli bence.
Tamam, geliyorum.
Hiç orada durma. Creeper seni patlatabilirdi. Gel buradaki ağaçları toplayalım. Şimdi arkadaşlar yardımcı oluyorum ben ona. Şimdi hemen zaten ben kreatif modda olduğum için ona hangi renk yapmak istiyorsun?
Ee, bak yanına gel göstereyim, bak bu.
O renkte mi? Tamam o zaman.
Aynen.
Hadi toplayalım. Sen orada topla, ben burada toplayayım.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi toplamış gibi yapacağım. Ama aslında zaten ben kreatif modda olduğum için, yani hayatta kalma modunda olmadığım için Yani benim topladıklarımı görünce bence çok şaşıracak. Tamam, ben topladım dostum. Urdin.
Ne ara topladın ya?
Urdin, ben topladım dostum. Gel hadi yapalım.
Bakayım ne kadar almışsın.
Bende çok var ya. altmış dört, altmış dört, altmış dört. dört tane altmış dört var yani.
Ne? Gerçekten mi?
Evet, bir sürü var yani.
Vay be.
Fullledim hepsini ben.
Bravo.
Hadi gel, ne yapalım? Çadır mı yapmak istersin? Küçük bir bina mı yapalım yoksa?
Küçük bir bina yeter ya.
Tamam o zaman sana hemen yardımcı oluyorum dostum. Şöyle beraber yapalım seninle. Tek başına yapmana gönlüm razı olmaz yani. O yüzden sana yardımcı olmak için girdim.
Sağ ol. Bu evi zaten kendime yapmıyorum ki.
Kimle yapıyorsun?
Ruby'ye yapacağım, sürpriz yapacağım ona.
Ruby'ye mi yapacaksın? Ruby de kim?
Tabii. Benim o arkadaşım.
Arkadaşım mı? Arkadaşlar benim için yapıyormuş ya. Gerçekten çok iyi kalpli bir arkadaşım var. Çok iyisin ya gerçekten. Gerçekten çok iyisin. Şöyle şuraları da koyalım. Buraya kapı da yapacağız tabii ki. Şöyle kapıları da hazırlayalım. Tamamdır. Şöyle zıplayayım. Ee urdin, anlat bakalım bir şeyler.
Ne anlatmamı istiyorsun?
YouTube kanalın falan var mı?
Elbette YouTube kanalım var.
Adı ne? Urdin mi onun da?
Urdin, evet o da urdin. Ama ona daha video çekmedim.
Ne videoları çekiyorsun?
Çekeceğim ama.
Video çekmedin ha? Benimle videolarda istiyorsan çekebilirsin.
Evet. Gerçekten mi?
Evet, benim videolarımda da çıkabilirsin. Sana destek olabilirim yani.
Çok teşekkür ederim destek olacağın için.
Rica ederim. Bu boyut olarak yeter mi?
Elbette yeter de artar bile.
Tamam o zaman. Şimdi üst katını yapıyorum. Gerçekten çok güzel bir bina yapıyorum şu an. Yani bina demeyelim buna, ev yapıyoruz. Çünkü bina uzun olur arkadaşlar. Öyle değil mi urdin?
Aynen.
Tamamdır. Şöyle baca yeri kalsın ki hava gelsin oradan.
Tamamdır.
Tamamdır.
Çok teşekkür ederim ferited evi yaptığın için.
Rica ederim. Daha işimiz bitmedi sanırım.
Bitti bitti, sadece bir kapı kaldı.
Şu alt kısmını yapmıyor musun?
Onu yapacak yapmak istemiyorum ya, kalsın mı?
Neden? Yapalım ya, bak bende bloklar var zaten.
Sen istiyorsan yap yani.
Yapalım, evine soğukluk girmesin. Hani toprak ya. Toprak evde yaşanılmaz.
He.
Topraktan ev de olmaz gerçekten. Sen nasıl ev yapıyorsun şaşırdım şu an.
Beni kötülüyor musun?
Hayır, kötülemiyorum tabii ki ya.
He, çok teşekkür ederim o zaman.
Evet. Ne demek, rica ederim.
Mor siyah kapı koydu bak.
Mor siyah mı? Oo, çok güzel kapıymış bu. Kapı neden açılmıyor?
Evet geç. Geçebilirsin ya.
Heh, açtım. Bu nasıl bir renk ya? Allah Allah, çok enteresan bir renk sevişim var senin.
Evet.
Neyse, şimdi buraya bir de cam yapalım.
Cam mı? Tabii ki de.
Cam olmaz.
Nasıl görecek adam?
Evet, cam olmasa nasıl göreceksin sen buraya? Allah Allah.
Hı.
Neyse, tamamdır.
Yeter ya aynen.
Yeterli mi sence?
Evet evet.
Tamam o zaman. Başka bir şey eksik mi? Yatak yapalım istiyorsan bir de.
İstiyorsan yap.
Şöyle kaldıralım. Şunları da kaldırayım ki. Arkadaşlar şimdi bir tane de yapak, yatak yapıyoruz arkadaşımıza. Yataklar ne taraftaydı? Bir dakika. Yatak yazalım hemen.
Evet, hangi renki seviyorsun yatak olarak?
Ee,
Mavidir bence. Çünkü senin rengin de mavi olduğu için öyle düşünüyorum. Doğru mu?
nereden bildin? Evet.
Evet, çift yatak yaptım sana. Zaten evin de geniş olduğu için bence bu sana çok güzel bir şekilde yetecek.
Tamam. Bence de.
Sana bir de alışveriş yaparız. Televizyon da alırız.
Vay be Ferited, çok teşekkür ederim.
On numara olur. Bu kapı neden açılmıyor? Kaldıralım bence, bu kapıyı hiç sevmedim.
Tamam sen kaldıralım.
Tamam mı? Bu arada sana bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı. Evet.
Ben aslında Ferited değildim.
Ne diyorsun ya sen?
Sana kendimi göstermeme izin ver. Arkadaşlar hazırsanız kendimi gösteriyorum. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, bakın tekrardan eski halime geldim. Merhaba urdin.
Sen, sen Ruby misin yoksa?
Evet Ruby'm, baksana kıyafetime.
Beni mi trollüyorsun?
E, ya seni trollemedim, yardımcı oldum bugün, görmedin mi?
Ama Ferited olarak beni kandırdın.
Se- Tamam ama kandırmak istemedim. Sadece sevdiğim bir karakterle beraber bina inşa etmene yardımcı olmak seni mutlu edeceğini düşündüm.
En sevdiğim YouTuber olarak ama beni trolledin.
Tamam, bir dahakine seninle Ferited'in gerçek şehrine gidip seni onunla tanıştırmak isterim.
Gerçekten mi?
Evet.
Oley be.
Ama aradan bayağı zaman geçmesi lazım. Çünkü arkadaşlarımızın bize destek olması lazım. Arkadaşlar lütfen Urdin'i mutlu etmemiz için aşağı kısımdan kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu yaparsanız Urdin'i gerçek Ferited'le tanıştıracağım ve onunla beraber çok mutlu zamanlar geçireceğiz ve sizler de görmüş olacaksınız. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar aşağı kısımdan kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın canım arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.